Sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla gündeme gelen Murat Övüç kimdir? Sizlere bunu anlatacağım. Biliyorsunuz Instagram hesabını aktif bir şekilde kullanıyor kendisi. Twitter'da da e, gündeme geliyor sık sık. Murat Övüç bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Van'da dünyaya geldi. Pertevniyal Lisesi'ni bitirdi. Sonra Bahçeşehir Üniversitesi İşletme Bölümünde okudu. Üç ablası ve bir abisi olan Murat Övüç, beş kardeşin en küçüğüdür. yedi yıllık evliliğinden on dokuz yaşında bir oğlu olan Murat Övüç, Beyoğlu'nda bir otel ve restoran işletiyor. Tüm bunların yanı sıra yönetmenliğini Sedat Kapurtu'nun üstlendiği on yedi Ağustos iki bin on sekiz tarihinde vizyona giren Benim Adım Osman isimli komedi filminin oyuncu kadrosunda da yer almıştır. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı, yeni videolardan, e, haberdar olmak için takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve like atmayı, e, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.